Herkese merhabalar. Ben Doktor Biran Ekici. Bugün sağlıklı zayıflamanın yöntemlerinden bahsedeceğim. Zayıflama bir, bir disiplin olayı. Zayıflama sadece diyetle, sadece sporla ve diğer medikal estetik uygulamalarıyla başarılı bir sonuç alınan bir yöntem değil. Öncelikle kişiler yaşam tarzlarını da değiştirmeleri gerekiyor. Günümüzde birçok hastalıklar da olabiliyor yaş ilerledikçe, ilerledikçe. Tansiyon oluyor, Hashimoto, tiroid hastalıkları, hormon bozuklukları olabiliyor. Metabolik sendroma doğru giden insülin direnç bozuklukları olabiliyor. Onun için özellikle bu söyleyeceğim şeyler sır niteliğinde önemli hususlar. bir. Vücudumuzun hormonal düzenine uygun şekilde yeme vakitlerimizi ayarlamamız lazım. Sabahları kahvaltı sekiz sekiz buçuk arasında, sekiz dokuz arasında, öğlenleri on iki ile iki arasında, akşamları altı ile yedi arasında olacak şekilde ayarlamamız lazım. Çünkü vücudumuzun metabolizması, hormonları bu şekilde çalışıyor. İleri geç saatlerdeki veya daha farklı saatlerde yenilen yemekler, gıdalar bize kilo olarak ve sağlık problemi olarak dönecektir. İkincisi, günde üç litre su tüketmemiz gerekiyor. Üçüncüsü, her türlü katkı maddeli mayonez, ketçap vesaire sosları bırakmamız gerekiyor. Ekmeği özellikle bırakmamız gerekiyor. Belki tam buğday, tam kepek ekmeğinden bir dilim kullanabiliriz. Dördüncüsü, yemeklere bir tatlı kaşığından fazla yağ koymamamız gerekiyor. Vücudumuzdaki yağ oranını azaltmamız lazım. Gerçekten sağlıklı bir diyetle beraber egzersiz de hayatımıza koyarsak, bilinçli yaşarsak hem tansiyon hem kronik hastalıklardan kurtulmuş olacağız, hem de fit ve estetik bir görüntüye sahip olacağız. Peki bu diyeti bir takım daha sırları daha sonraki sohbetlerimizde vereceğim. Neyle destekleyebiliriz? Egzersizle. Egzersiz de önemli. Kaslarımızı güçlendirmeliyiz. Vücuttaki kas yapısı güçlenirse diyetle beraber bir sonuç elde edebiliriz. Çünkü kas sistemimiz bilhassa lumbar sistem, pelvik sistemdeki kasların gelişmesiyle hem omurilik sağlığımız daha iyi olacaktır, hem de enerji artışı, enerji çıkışı daha çok olacaktır. Kasları nasıl çalıştırabiliriz? Tabii ki günde on beş dakika ip atlayabilirsiniz. bir saat içerisinde altı buçuk kilometre yol alabilirsiniz egzersiz yapmak. Ağırlık çalışabilirsiniz ama bazen bunlar yoğun veya zor gelebilir. Çünkü bünyemiz kilolu bir bünyede, bir takım kronik hastalıklarımız da varsa bunları yapmak zor olacaktır. O zaman ne devreye giriyor? Wonder. Yani yeni en son teknoloji İtalya'dan gelen cihazla biz vücudumuzdaki yaklaşık elli bin kasımızı yirmi beş dakika kadar kısa bir sürede çalıştıraraktan, kaslarımızı güçlendirerekten hem vücuda sağlık verip hem de yağ oranındaki azalmayı sağlayacağız. Çok kolay, basit bir yöntem. Gelen danışanlarımızı cihaza bağlıyoruz. Teknolojik bir cihaz. Hem nöromüsküler beyin vasıtasıyla hem kaslara giden iletisiyle aynı anda elli bine yakın kas kasımız bir anda çalışıyor. Yani normalde dört saat yapabileceğimiz sporu çok kısa bir sürede yapmış olabileceğiz kaslarımızı çalıştırarak. Ve elimizde bir kontrol paneli var. Bunu da siz kontrol edebiliyorsunuz. Tempoyu artırabiliyorsunuz. Alıştıkça daha yüksek seviyelerde kaslarımızı çalıştırarak da daha hızlı sonuç da alabiliriz. Wonder'da haftada iki gün olmak kaydıyla sekiz seanslık bir aylık bir kürde yüzde on beş ile yirmi arasında kaslarda artış, yüzde yirmiye yakında yağlarda azalış görülmektedir. Bilimsel çalışmaları var. Bunu üç üç aylık, altı aylık veya yıllık bir periyotla belli seanslarda geldiğimiz sürece ciddi bir şekilde yağ oranımız düşecek, vücudumuzun omurilik ve kas ve iskelet sistemi daha sağlam olacak ve estetik anlamda da daha güzel bir görüntüye sahip olacağız. Gerçekten başarıyı elde etmek istiyorsak geçici çözümlerle değil, vücut hayatta hayat felsefemizi değiştirerekten ve de doğru spor hareketlerini hayatımıza koyaraktan sonuç alabiliriz. Gerçekten de bu türlü ağır spor yapmaya da spor yapmaya vakti olmayan ve imkan olmayan kişilerde bizim kliniğimizde olduğu gibi bu cihazlarla çok büyük bir destek sağlayabiliyoruz. Çok hızlı sonuç alabiliyorsunuz. Herkesi beklerim. Aynı zamanda sağlık yaşam koçluğuyla beraber bu cihazları diyetle beraber vermekteyiz. Takibini de haftalık yapmaktayız. Başarılı sonuç alabilmek için biraz sabır, hırs ve azim de gerekli. Görüşmek üzere.